Dangal, iki bin on altı yılında vizyona giren bir Hindistan filmi olan Dangal, gerçek bir yaşam öyküsüne dayanan biyografik bir spor dram filmidir. Filmin yönetmenliğini Nitesh Tiwari üstlenirken başrolde Bollywood'un efsane oyuncularından Aamir Khan yer almaktadır. Film, Hindistan'ın güreş tarihinde çığır açan Mahavir Singh Phogat ve onun kızları Geeta Phogat ile Babita Kumari Phogat'ın başarılarını konu alır. Filmin en dikkat çekici yönlerinden biri tersten çekilmesi. Aamir Khan, filmde genç ve yaşlı Mahavir Singh Phogat'ı canlandırabilmek için inanılmaz bir fiziksel değişim geçirdi. Önce doksan yedi kilo ağırlığa ulaşarak yaşlı Mahavir'i canlandırdı. Daha sonra altı ayda yirmi beş kilo vererek genç ve fit bir güreşçiye dönüştü. Filmde hem yaşlı hem genç Mahavir olarak izleyici karşısına çıkması, oyunculukta ustalık gösterdiğinin bir kanıtı oldu. Yetenekli oyuncu kadrosu: Aamir Khan,
हड्डी बढ़ाने से कोई पहलवान नहीं बना जाता। इधर आ बेटा।
Fatima Sana Shaikh,
अरे ताऊ जी।
Sanya Malhotra,
हार के भी आप मतलब एक।
Sakshi Tanwar.
चलो मेरी छोरियां छोरियों जैसी तो लाग रही हैं।
Aparshakti Khurana.
And close cousin.
Film, Hindistan'ın Haryana eyaletinde yaşayan eski güreşçi Mahavir Singh Phogat'ın hayatına odaklanır. Gençliğinde başarılı bir güreşçi olan Mahavir'in en büyük hayali, Hindistan için uluslararası arenada altın madalya kazanmaktır. Ancak maddi sıkıntılar ve ailesinin baskısı nedeniyle güreşi bırakmak zorunda kalır ve bir devlet memuru olarak hayatını sürdürmeye başlar. Mahavir, güreş hayalini gerçekleştiremediği için hayal kırıklığı yaşar ama içinde hep bir umut taşır. Bir oğlu olursa onun güreşçi olup Hindistan için altın madalya kazanmasını sağlayacaktır. Ancak kader Mahavir'e dört kız çocuğu verir. Mahavir başta üzüntü yaşar çünkü toplumda yaygın olan inanca göre güreş erkek sporu olarak görülmektedir. Bir gün büyük kızları Geeta ve Babita mahalledeki iki erkek çocuğunu döver. Mahavir bu olaya tanık olunca kızlarının güçlü olduğunu fark eder ve bir karar alır. Onları güreşçi olarak yetiştirecektir. Ancak Mahavir'in bu kararı sadece ailesi içinde değil, tüm köy halkı arasında büyük bir tepkiyle karşılanır. O dönemde Hindistan'da güreş tamamen erkeklere özgü bir spor olarak görülmekte, kadınların spor yapması ise hoş karşılanmamaktadır. Mahavir, tüm bu engellere rağmen kızlarını güreşçi yapmaya kararlıdır. Hint toplumunda kadınların spor yapması ve özellikle güreş gibi erkek egemen bir alanda başarıya ulaşması nadir görülen bir durumdu. Film, kadınların güçlü olabileceğini ve erkeklerle eşit şartlarda yarışabileceğini göstererek büyük bir sosyal mesaj verdi.
Mahavir Singh Phogat'ın köyde kadın güreşçi yetiştirmesi geleneklere meydan okuyan cesur bir hareket olarak öne çıkıyor. Filmin otantik ve gerçekçi olması için Amir Khan ve oyuncular gerçek güreşçilerle antrenman yaptı. Hatta Geeta ve Babita'yı canlandıran oyuncular altı ay boyunca güreş eğitimi aldı. Gerçek hayattaki profesyonel güreşçiler de filmde rol aldı. Dövüş sahneleri gerçek turnuva kurallarına uygun şekilde çekildi. Bu sayede filmdeki güreş sahneleri son derece gerçekçi ve etkileyici hale geldi. Dangal, spor, dram, aile ilişkileri ve kadın gücünü bir araya getiren muhteşem bir film. Gerçek bir hikayeye dayanması, Amir Khan'ın olağanüstü performansı ve güçlü mesajlarıyla sadece Bollywood'un değil, dünya sinemasının en ilham verici yapımlarından biri. Eğer azim, başarı ve kadınların gücünü anlatan etkileyici bir film izlemek istiyorsan, Dangal kesinlikle kaçırmaman gereken bir başyapıt.